Böyle yan tarafa, yan tarafa. Ahmet abi böyle gelin. Arkadan gelenler böyle gelsin. Komple çeksin ha.
Gel gel.
Ha, herkes fındık dalını tutsun şöyle görüntü
Az kaldır yukarı ters çevir biraz. He. Fındıklar görünsün.
Saygıdeğer basın mensupları, değerli komşular. Bildiğiniz üzere Filyos'tan gelen doğalgaz boru hattı köyümüzden geçmektedir. Acil kamulaştırmalar yapılmıştır. Bu konuyla ilgili bir açıklama yapma zorunluluğu doğmuştur. Bu nedenle toplanmış bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz. Tarlalarımızdan bu boruyu geçirecek olan BOTAŞ Anonim Şirketi yetkililerine sesleniyoruz. Sizin tespit edip bizlere tebliğ edilen raporlarda sunulan fındık ocak sayıları hatalıdır. Ocak sayıları yarı yarıya eksiktir.
Bunların tekrar elemanlarınız tarafından tarla sahibi ile birlikte sayılıp rapor edilmesini istiyoruz. Ayrıca fındık mahsulü milli bir ürün, ekonomik değeri fazla, ihraç edilen bir ürün, hasat zamanı yaklaşmıştır. Bahçelerin bakımları, ilaçlamaları, zararlı otlarla mücadele çalışmaları da yapılmıştır. Hasatın yapılmasını istiyoruz. Aksi halde hem çiftçiler olarak bizler zarar edeceğiz hem de ülke ekonomisi zarar edecektir. Çiftçinin alın terini yok sayamazsınız. Yapılması gereken makinelerinizi ormanlık alanda çalıştırmanız. Sesimize kulak vermenizi istiyoruz. Buradan bütün yetkililerinize çağrıda bulunuyoruz. Fındık toplanmadan bahçelerimize girilmesini istemiyoruz. Saygılarımızı sunar, teşekkür ediyoruz.
97 diye hesap edilen hesap şimdi 195 Ocak diye geçiyor.
Mağdur oldun.
Evet, çok mağdur oldum. Şu anda da kesilmesini istemiyorum.
Fındık topladıktan sonra
Evet, fındığı topladan tekrar sayılmasını istiyorum.
ocakları.
Evet.
Köylülerimiz şu anda tespitleri yapılmayan ocaklarla alakalı mağduriyet yaşıyorlar. Mahsulün olup toplanma aşamasına az bir süre kaldığı için mahsulün de verimli olduğunu zaten görüyorsunuz. Bunların da toplanarak mağdur olmamalarını talep ediyorlar. Bizler de onlar için bu mücadeleye devam ediyoruz.
Peki, teşekkür.
Sahibi olarak istemiyorum yani bu şekilde. Şimdi bu bitki canlı bir ürün. Bunu şu an için yok etmek hamile bir bayanı öldürmek gibi bir durumdur yani. Şimdi biz yazık günah. Yani buna birazcık merhamet gerekir. O yüzden fındık hasadını yapalım. Ondan sonra çalışmalara başlanmasını talep ediyoruz yani.
Peki, teşekkür.
Baktığımız noktada zaten fındık gelmiş. Bu bir milli gelir. Burada hem devletin hem milletin kazancı var. Önce milletin sonra devletin tabii. Devlete bir girdisi de var bunun aynı zamanda. Burada vatandaşların söz konusu olan vatandaş. Vatandaşların burada mağdur edilmemesi gerekiyor. Ben burada yukarıdaki değerli büyüklerimizin kulak vereceğine de inanıyorum buna. Bunlar daha güzel bu konuya eğilecekler. Yani benim şüphem yok. Özellikle ben bu vatandaşların mağdur edilmemesini istiyoruz biz. Arkadaşlarla, komşularla, bu yörenin insanlarıyla hakikaten mağdur olan üreticidir.
Bilerek mi söz vermedim, söz istedim de. <laughs> Ne uyanık gazetecisin sen biliyor musun?